Osmanlı Devleti'nin kuruluşunda kadınların rolü nedir? Osmanlı Beyliği'nin kuruluşunda ve gelişiminde dini unsurların ve gaza anlayışının önemli bir rol oynadığını anlıyoruz. Bu bağlamda sadece erkeklerin değil, kadınların da dini ve sosyal hayatta aktif bir rol üstlenmiş olabileceği çıkarımında bulunabiliriz. Kaynaklarda kadınların doğrudan askeri faaliyetlere katıldığına dair bir bilgi bulunmamakla birlikte, dini motivasyon ve toplumsal destek gibi konularda etkili oldukları düşünülebilir. Dini motivasyon ve toplumsal destek. Osmanlı Beyliği'nin ilk yıllarında dini motivasyonun ve gaza anlayışının yaygın olması, kadınların da bu atmosfere dahil olmasına yol açmış olabilir. Kaynaklarda dervişlerin ve fakihlerin dini motivasyonu sağladığı belirtilirken, bu dini atmosferde kadınların da çeşitli roller üstlenen hanımlar, beyliğin kuruluş aşamasında moral destek, sosyal dayanışma ve hatta ekonomik faaliyetler yoluyla katkı sağlamıştır. Uç bölgesi ve yaşam tarzı. Osmanlı Beyliği'nin kurulduğu uç bölgelerinde yaşam tarzı ve toplumsal dinamikler farklılık gösteriyordu. Bu bölgelerde kadınlar da dahil olmak üzere tüm toplumun hayatta kalma ve mücadele etme becerileri önem taşıyordu. Bu durum, kadınların geleneksel rollerinin ötesine geçerek daha aktif bir yaşam sürmelerine imkan vermiştir. İstimalet politikası ve toplumsal bütünleşme. Osmanlıların fethettikleri bölgelerde uyguladıkları istimalet politikası, gayrimüslim halkı kendi yönetimlerine alıştırmayı hedefliyordu. Bu politika, dini hoşgörüyü ve vergi muafiyetlerini içeriyordu. Bu bağlamda kadınların bu politikalardan etkilenerek fethedilen yerlerdeki gayrimüslim hanımlara yardımcı olup toplumsal bütünleşmeye katkıda bulunmuşlardır.